İlk vuruş ve Adanaspor Manisaspor maçı başlıyor. üç milyon beş yüz bin avro Adanaspor'un toplam bonservis bedeli. Dimitrov hareketlendi şimdi. Dimitrov açtı ayağından biraz. Dimitrov ve gol! Dimitrov! Manisaspor golle başlıyor. Henüz elli yedinci saniye ve golü atan isim Dimitrov, Bulgar oyuncu. O müthiş sol ayağını yine konuşturuyor ve topu ağlara gönderiyor. Şok bir gol. Adana'da tribünleri susturmaya yetmiyor. Onlar tezahürata devam ediyorlar ama Manisaspor sevinen takım. Birinci dakikada Dimitrov'un attığı golle Adanaspor sıfır, Manisaspor bir. Özkan Çeliker gerçekten çok dikkatli bir hakem. Manisaspor bir kez daha etkili geliyor. Offside yok. Dimitrov ve durum iki sıfır oluyor. Dimitrov. İkinci gol yine Dimitrov ve Manisaspor sadece yedi dakikada iki sıfır üstünlük sağlıyor. Durum iki sıfır. Sol kanattan gelişiyor atak. Orta hazırlığı, orta ceza alanında uzak noktaya doğru düşüyor. Vuruş Murat'tan ve kaleci Bayram. Thiago bıraktı Murat. Murat offside yok. Ergin içeride. Ergin ve top dışarıda. Avantaja bıraktı ve oyun devam ediyor. Özkan Çeliker avantaja bıraktı. Subasic direkten döndü top. Orta geliyor. Kafa vuruşu ve gol! Savunmadan kendi kalesine de gitmiş olabilir top. Bakalım. Evet. Ümit Yasin'e çarpıyor son olarak. Ümit Yasin'in kendi kalesine attığı gol. Durum şimdi iki bir. Fatih Şen. Fatih! Son anda Bayram dönüyor ve gol! Adanaspor ikinci yarıya golle başladı. Thiago atıyor ve durum iki iki oluyor. kırk yedinci dakika. Yağmurla gelen gol diyebiliriz. Thiago. Durum iki iki. Sami. Samican sıyrılıyor rakiplerinden. Samican iyi taşıdı. Samican ceza alanında. Samican kaleci, ardından savunma ve tehlikeyi uzaklaştırıyorlar. Fatih Şen, Bayram, atak devam edecek. Korner. Samican köşe vuruşundan gelen top. Kafa ve gol! Adanaspor üç iki üstünlük sağlıyor. Tribünlerde büyük sevinç. Adana'da iki sıfırdan ayağa kalkmanın, üç ikiyi yakalamanın sevinci sayın seyirciler. Ve doksan dakika tamamlanıyor. Adanaspor üç, Manisaspor iki.